Ulan var ya, şu misafir çocuğunun bana çektirdikleri kalmadı, bir de bilgisayarımı ele geçiriyor ya. İnşallah. Bebe vallahi velet bu ya. Diyor ki ben çocuk değilim, ben çocuk değilim. İnşallah. Gidiyor bir de Cocomelon izliyor. Ya Allah. Cocomelon nedir kardeşim ya? Neyse abi gidin bakayım. Ben Aa, dur bir dakika, dur. Aklıma bir eşek şakası geldi. Zaten bu devirde herkes eşek şakası yapıyor. Ben de bunun hıncını alırım arkadaşım. E tamam, benim de canım var. Vallahi benim hemen şey yapmam lazım. Cipsi istemeden durmaz bu. Şimdi neyse, planı kurmalıyım hemen şimdi. Ben kapının arkasında müziği açacağım aynı YouTube Shorts'larda yaptığı gibi. Bu misafir çocuğu altına mı yapar? Koltuğu zaten yıkamak için üret şeyim var. Merhaba misafir çocuğu. Aferin sana. Yastık da koymuşsun bana. Hadi bana Cocomelon aç. Tamam açarım. Ne? Bir atıştırmalık falan ister misin? Hayırdır? Senin bir planın var galiba. Yok misafir çocuğu ya. Sadece sana cips vereyim dedim. Tamam, böyle iyi iyi. Böyle devam ederse davranırsan eğer beni dövdüğünü anneye söylemem. Aman annemi karıştırma. Öyle yemeyeyim. <laughs> Neyse de ben değiştireyim. Hayır hayır hayır. Oo, galiba hiç bizim yok. Yok ya yok. Tam sen aç dediğin şeyi. Get oynayayım şöyle. Bu ne biçim oynayış arkadaş? Sen benim oynayışıma laf mı ediyorsun be? Hadi be GTA 5'i açayım. Bak sana bir teklifim var. Ne teklifiymiş ya? Bak. Eğer bilgisayarı bana verirsen senin tabletini GTA 5 indiririm. Hadi oradan be. Hadi orada. Lan planımın bir Final at Freddy's indirecektim ama çocuk inanmıyor. Ama indirmenin bir yolu var. Lan sen bir şey mi ya? Sana lan 8 yaşında olabilirim. Ama okula da gidiyorum sonuçta. Hayda çattık ya. Neyse tamam. B planına geçme zamanı. Dı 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 dı. Allah düştük neyse. Şöyle çalalım. Tamamdır. <laughs> Çok eğlenceli olacak.
Şimdi şöyle bir de öncelikle maskemizi takalım. Takalım ki tam olsun. Bayılsam bir şey olur mu? Yok ya, o kadar da bebe değildir. Korkmaz ya, aynen korkmaz. Şu maskeyi bulabilirsem. Ha. Tamamdır. <laughs> Şimdi görür o misafir çocuğu beni korkutmak neymiş. Hele bir annesini şikayet etmeye çalışsın. Dövene kadar bayılacağım onu. Hatta beni köle olarak kullan diye şikayet edebilirim. Sonuçta annem okulda da bir misafir çocuğunu tutmuyor, beni de tutuyor. Neyse. <laughs> Ne oluyor lan, elektrikler niye gitti? Anne yardım et. <laughs> Olamaz Freddy abi. Söyleyeceğim. Böcü geldi. Korkudan kalk. Yürümeyi unuttum. Ne yapacağım ben? Açılsana lan, açıl. Buradan teyzeme yazabilirim. Ama açılmıyor. Lanet olası bilgisayara. Lan öyle bir oturmuşum ki kalkamıyorum. <laughs> İşim bitti. Hayır. Be! Ne yapıyorsun be manyak? <laughs> Korktun mu lan cidden? Şakaydı lan bu, şaka oğlum, şaka şaka. Cidden buna inandın mı sen? Lan seni anneme söyleyeceğim. Onda söylemeye çalışırsa Haydar'ı alırım sopayı. Kafana kafana kırarım, anladın mı? Bu senin yaptığın zorbalık. Asıl senin zorbalıktır lan. Anne taleyi yememek için burada sana hizmet yapıyorum. Ayıp değil mi lan? Büyükleri çalıştırdı. Asıl sana ayıp değil mi? Beni mi döveceksin lan? Gel döv oğlum, gel döv. Sen mi korkacağız lan? Az önce Freddy abi beni öldürme derken iyiydi. Ya o korkaklığından dolayı değildi. Ya bırak şu havalılığı, vallahi aga bıktım sana. Ya. Kalk lan koltuğundan. İşemedin değil mi altına? Yok, işemedim. İyi.
Aa, ne yapıyorsun be? Yakında annemin intikam iyi olacak. İyi olacakmış. Yeter lan, azıcık da ben seni eşek şakalayayım. Hep sen mi yapacaksın lan? Tamam be tamam. Al. Yok. Zaten. Niye Allah Allah? Benim bilgisayarımdan yüksek bilgisayarım var ama anca Mario oynarsın. Sus be. Oyunuma laf etme benim. Bir dakika ya, orada bir şey mi vardı? Aa, ne oluyor lan? Aa! Lan. Lan ne yapacağım ben? Lan çocuk. Bilgisayarına gitmiş ya, doğru ya. Final Fantasy Freddy'si indirmiştim misafir çocuk gelmeden önce. Lan. Dur belki ben de girebilirim. Lan almıyor beni. Ya teyzem gelecek, ben ne diyeceğim, annem terlikle kafama kafama vurur. Dın dın eyvah. Aa, bak beni bir içeri atsana. Ha? Bu ne oğlum? Lan zaman niye durdu? Aa, tövbe lan sen kimsin? Merhaba ben Freddy. Freddy. Misafir çocuğunu kaçırdım ve şu anda zaman durdu. Eğer misafir çocuğunu kurtaramazsan zaman başlayacak ve annesini terlikle dövecek. <laughs> Lan sen ne cahilce bir insansın lan. Ne cahilce bir insansın. Tamam al beni bir gözün içine. Sen girersen olur. Şimdi 5 gece hayatta kalacaksın. Lan ben oyunda da iyi değilim. Peki kuralları var mı? Var. Mesela ofisten kaçamazsın. Sana mı soracağız lan? Aa! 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 Gel lan buraya. Ah. Neyse bari. Ben de gireyim. <laughs> Ha ha ha. Lan neredeyim ben? Ana bu benim bilgisayarımın aynısı değil mi? Şimdi oyunumuz başlıyor Pumpkin, hazır mısın? Tamam lan hazırım oğlum, korkmam lan sizden. Size bir su damlası gelse ölürsünüz zaten, bozulursunuz. Sen öyle san. <laughs> Oyun içine ben de seni öldürmeye çalışacağım. Ölmesi gerçek. Ne?
Ulan var ya, benim bu psikopattan kaçmam lazım. Neyse, kurallı şimdi ne yapacağım sana söyleyeyim. Bilgisayarla kameralara bakacaksın. Ve tabii ki de maske koyacağım. Benim maske ihtiyacım yok lan, ekleme. Peki sen bilirsin. Oyunumuz başlıyor. Birinci gece. Eğer bu geceyi bitirmeyi başarırsan eğer misafir çocuğunu kurtarmış olursun. Şaka lan şaka, gül diye. Beşinci geceyi de bitirmem lazım. Lan bundan 5 bölüm olur. Ne diyorum lan ben? Biz film içinde değiliz ki. Neyse. Evet, şu kameralara bakalım. Hı, 3 tane habeşi. Kalın bir tane de kırık. Örümcek bu ne lan? Allah Allah. Neyse. Yavuz kız şu sesi valla. Şu daire yuvarlak olan ne ya? Bu demek ki bitince müzik kutusu dinlemesi biterse bu kutunun içindeki oyuncak robot uyanır. Ve sanırım ben öldürmeyi, ama ben öldüremez lan. Türk'üm oğlum ben. Z kuşağıyız oğlum biz. Bize hiçbir şey olmaz. Neyse. Tamamdır. Şöyle. Lan karşıda Freddy var. Lan Freddy konuşsana, ne duruyorsun? Geliyor bu valla. Hayırdır oğlum sen ne bakıyor? Hayırdır lo? Mahvederim seni ya. Adam ol. <laughs> Ah, neyse. Haha, beni yeneceğini düşünüyorsan yanılıyorsun ha. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana. Aa, aa. <laughs> Gelin lan, hepinizi parçalayacağım oğlum. Alayınızı parçalayacağım. Bu ne oğlum? Yüzünü sökmüşler bunun. Aa, uyan. Aa. Ahahaha.
Lan al sana. Al. Kafasını patlatırlar işte. <laughs> Chica mı? Kolaysın. En güçlü savunucumu kullanacağım. Ha, kafası patladı. Şu Freddy'ninkinde. Lan! Uyandı bu. Ama neyse, bunun bir önemi yok. Kazanacağım lan ben bu turu. <laughs> Aa lan vurma, bu çok fena vuruyor. Uy. <laughs> Lan ne oluyor? Lan ne lan az önce? Dın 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 dın. Çıt. Oğlum niye açmıyorsunuz kapıyı? Anne, biz oyuna dalmışız. Kusura bakma. Bir yaptığını bu sefer affediyorum. Ama eğer olursa sonuç hiç iyi olmaz. Bu aslında bir eşek şakasıydı. Ne? Aklım almıyor. Velet yaşıyla bunu nasıl yaptın lan sen? Onu sorgulama. Meslek sırrı. Çekil lan önümden şimdi. Bana bir şeyler oluyor. Kalbime bir şey girdi galiba sanırsam.
İşte bu. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Au. Anne.